Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Kasım ayı astroloji yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. dokuz Kasım'a kadar Mars Oğlak Burcu'nda yer alacak ve dostlarınızla, arkadaşlarınızla ilişkinizi yönlendirecek. Yani biraz aranızda tartışmalar olacak, biraz ortak amaçlar peşinde koşacaksınız. Bir miktar dış dünyaya açılacaksınız ama ayın dokuzundan itibaren iç dünyanıza dönüş başlayacak. Ruhsal yolculuğunuzla ilgili arzu ve isteklerinizde son derece kararlı ve iradeli davranacaksınız. Eğer ruhsal dinginlik isteyen çalışmalar varsa ve siz bir türlü iradenizi toplayıp bu çalışmaları yapamıyorsanız, kötü alışkanlıkları bırakamıyorsanız dokuzundan itibaren çok iradeli davranabileceksiniz. Bırakmak istediğiniz her şeye nokta koyabileceksiniz. Ayın on üçüne dek seyahat alanınızda yolculuk yapan Merkür haberleşmeleri, seyahatleri ve eğitimi yönetirken on üçünden itibaren kariyer alanınıza geçiş yapacak ve zekanızı, düşünce gücünüzü tamamen kariyerinize odaklayabileceksiniz. Bir yandan iç dünyanızı geliştireceksiniz, bir yandan kariyerinizi geliştireceksiniz. Her iki alanda da müthiş bir enerjiye ihtiyacınız olacak ve bu enerjiyi kendi içinizde bulabileceksiniz sevgili balıklar. Ayın on dördünde Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sayesinde yakın çevrenizde hoşunuza gitmeyen ilişkiler varsa bu ilişkilere noktayı koyabileceksiniz. Ya da yeni bir çevre arayışınız varsa aradığınız çevreyi nihayet bulabileceksiniz. Ama biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ayın karanlık yüzü bu dolunaya zıt açıyla bağlanıyor. Dolayısıyla sizin kör noktanızda kalan bazı gerçekleri görmüyor olacaksınız. Uzak çevrenizden insanların uyarılarına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. yirmisinde Neptün burcunuzda durağanlaşacak. Durağanlaşma burcunuz açısından ciddi derecede önemli. Kendinizi hiç olmadığınız kadar baskı altında hissedeceksiniz. Düşünemiyor, algılayamıyor gibi hissedeceksiniz. Her şey bir sis perdesinin arkasındaymış gibi görünecek. Çok kolay kandırılabileceksiniz, çok kolay yanılabileceksiniz. Uyuşma eğiliminiz zirve yapacak. Adeta televizyon, cep telefonu, bilgisayar bağımlısı gibi hissedeceksiniz. Belki eğer yatkınlığınız varsa madde ya da alkol kullanımına karşı da zayıf hissedeceksiniz. Bu anlamda dikkatli olmanız gerekiyor sevgili balıklar. Neptün ilerlemeye başladıktan sonra artık siz de sanatsal yönlerinizi, yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkarıp başkalarına sevgi ve şefkat dağıtıyor olacaksınız. Hatta merhamet duygunuzla başkalarına örnek olacaksınız. Ayın yirmi dördü kritik bir evre. Plüton'la Jüpiter arasında bir kare açı var. Bu kare açı boyunca güçlü dostlarınızla ortak para ilişkilerinde dikkatli olmanız gerekiyor. Ya da parasal ilişkiler onları onlarla ilişkinizi etkileyecek, bunu unutmamanız gerekiyor. Eğer ihtiyacınız olan belli bir miktar varsa, kredi ya da borç almak istiyorsanız bunu dostlarınızla paylaşmamanızda Menfaat ilişkisine dönük davranmamanızda fayda var sevgili balıklar. Yeni ay, ay sonunda yirmi dokuzunda gerçekleşecek ve yeni bir kariyer teklifini ayaklarınıza getirecek. Tam da hayal ettiğiniz şey size ulaşacak. Ama onları düş kırıklığına uğratmamanızda fayda var. Olmadık beklentilerle, olmadık taleplerle onlara adım atmamanızda yarar var sevgili balıklar. Bırakın her şey yolunca aksın. Ne sizi kandırmalarına izin verin ne de beklentileriniz yüksek olsun. Bir biçimde arayı bulun. Bu sayede güzel bir ay geçirebilirsiniz. Aşk ve huzur sizinle olsun. Şimdilik hoşça kalın.